Yurt dışında iş başvurusu yapıp yapıp neden olmuyor diye kendini sorguladığın oldu mu? Merak etme, yalnız değilsin. Ben de aynı yollardan geçtim ve sana bu süreçte gözden kaçırdığın o kritik detayı anlatacağım. Bu videoya tıkladın çünkü yurt dışında o hayalindeki işe nasıl gireceğini merak ediyorsun. Sana sadece diplomayla değil, kendi kişisel markanı da yaratarak nasıl iş kapılarını açabileceğini adım adım anlatacağım. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak. Merhaba, ben Gökçe. Tanıştığıma memnun oldum. Bu kanalda dijital pazarlama, kariyer ve Londra'da yurt dışında yaşam hakkında içerikler üretiyorum. Bugün de sizinle Londra'ya taşındıktan sonra nasıl iş bulduğumu kendi deneyimlerimden yola çıkarak anlatacağım. Aslında bu videonun bir ilk versiyonunu da çekmiştim. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu da ikinci parti olarak aslında ben neler yaptım sizinle onları paylaşacağım. O yüzden eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Böylelikle paylaştığım her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Aslında çoğu kişi yurt dışında iş bulmanın, iyi bir üniversiteden mezun olmanın, birkaç yıl tecrübeli olmanın veya iyi bir derecede İngilizce seviyesinin olmasının yeterli olacağını düşünüyor. Ama aslında yanılıyor. Evet, bunlar tabii ki de çok önemli ama rekabetin bu kadar yüksek olduğu global pazarlarda kendinizi farklılaştırmanız için kişisel markanızı da yaratmanız gerekiyor. O yüzden bu bahsettiğim şeyler tek başına yeterli olmuyor. Peki ne eksik? İşte bu videoda tam da bunu anlatacağım ve proaktif bir kariyer yönetimiyle globalde de görünür olmanızın ipuçlarını paylaşacağım. İlk olarak benim hikayemden ve uyguladığım yöntemlerden konuşmaya başlayalım. Benim Türkiye'de belli bir seneye aşkın iyi markalarda bir dijital pazarlama tecrübem mevcuttu. İngilizcem de yeterli seviyedeydi ve ardından Londra'ya yüksek lisans için geldim ve burada master'ımı tamamladım. İş zekası ve dijital pazarlama bölümünü bitirdim. Londra'ya master için geldiğimde sadece derslere odaklanmadım. İlk günden itibaren Londra pazarında, bu global pazarda kendi kişisel markamı yaratmak için uğraştım ve kendime yatırım yaptım aslında. LinkedIn profilimi de sadece bir CV gibi değil, aslında yaşayan bir portfolyo gibi kullandım. Aktif kullanmaya çok özen gösterdim. Düzenli olarak paylaşımlar yaptım. Londra'da çalışan insanlarla bağlantılar kurdum. Kendi takip ettiğim kişilerin listesine tek tek bakıp artık bana fayda sağlamayacak kişileri takip etmekten çıktım.
Ve Londra'da kendi alanımda çalışan insanlarla bağlantı kurmaya başladım. Ve bu şekilde de aslında kendi network ağımı bilinçli bir şekilde genişlettim. Ardından kendime bir web sitesi kurdum. Aslında burası da benim bir kartvizitim gibi oldu. Buraya tecrübeli olduğum alanları ekledim, yazılarımı ekledim, konuşmalarımı ekledim. Aslında Gökçe markasının bir dijital kimliğini, dijital mağazasını oluşturdum gibi düşünebilirsiniz. En önemli noktalardan biri de LinkedIn'de kendi newsletter'ımı oluşturmaya başladım. İlk zamanlarda ne paylaşacağımdan emin değildim. Ya da benim paylaştıklarım yeterli olacak mı? Sonuçta burada çok daha bilgili insanlar var. Ya yanlış bir şey yazarsam diye çok çekiniyordum. Ama sonrasında aslında master'da öğrendiğim bilgilerle ben iş zekası okumuştum. Biraz da aslında teknik data analizleri konusunda bilgiler öğrendim. Bu bilgimi de dijital pazarlamayla nasıl birleştirebilirim diye düşündüm ve bu teknikleri dijital pazarlama datası üzerine nasıl kullanabiliriz üzerine bir fikir geldi aklıma. Ve kendi newsletter'ımı oluşturmaya başladım. Bunu da LinkedIn üzerinden yaptım. Çünkü LinkedIn'de aslında takipte olduğum kişilerle, yine bu Londra pazarında çalışan insanlarla bağlantıda olabilecektim. Benim yazılarımı görebileceklerdi. Newsletter yazmak için birçok farklı mecra var. İşte Medium var ya da kendi Substack'ten kendi e-mail serinizi de oluşturabilirsiniz. Ama sektörde bilinirliği az olan biri için sıfırdan kendi e-mailini oluşturmak bence daha zorlu bir süreç. Siz o e-maili, o newsletter'ı karşıdaki kişinin inbox'ına yolladığınızda açılma oranı düşük olacaktı. Ve tabii ki mail toplama süreciniz de uzun olacaktı. O yüzden ben de newsletter'ımı LinkedIn üzerinde başlattım ve All About Digital Marketing and Data Analytics adı altında bir newsletter yazmaya başladım. Bu aslında master'da öğrendiklerimi de pekiştirmeme sebep oldu. Böylelikle öğrendiklerimi çok daha iyi bir şekilde zihnime oturttum. Kendi alanımda da nasıl kullanabileceğim üzerine beyin fırtınası yapma fırsatı elde ettim. Aynı zamanda da çeşitli otoriter blogların, tool'ların bloglarında, web sitelerinde dijital pazarlama tool'larının genelde blogları oluyor. Onlar da guest writer dediğimiz aslında konuk yazar diyebileceğimiz şekilde yazılarımı yayınladım. Onlara yazılarımı yolladım. Aslında burada bence proaktif olmak çok önemli. Örneğin siz dijital pazarlama konusunda güncel kalmak için hangi yayınları takip ediyorsunuz? Hangi tool'ları kullanıyorsunuz? İşte ben de bunları düşünüp bu tool'larda ya da o yayınlarda yazı yazmak için iletişim kısmından ya da bazen kendilerinin açtığı sayfalar olabiliyor. Bloglarına girip karıştırıp bulabilirsiniz. Ya da bazen bazı komüniteler aracılığıyla bu tarz sitelerde toplanabiliyor. Eğer Guest writer olmak istiyorsanız başvurabiliyorsunuz, konular önerebiliyorsunuz ve eğer seçilirseniz de yazmanız bekleniyor. Ve yazılarım aslında çok güzel tool'ların web sitelerinde yayınlandı. Sonra bunları ben tabii ki LinkedIn'imde de paylaştım, web siteme de ekledim ve böylelikle global bilinirliğimi arttırmaya başladım. Tabii ki yeni bir ülkeye geldiyseniz sadece online olarak değil, offline olarak da aktif olmanız gerekiyor. Ben de bunu yaptım. Londra'daki dijital pazarlama meetuplarına, sektörel etkinliklere düzenli olarak katıldım ve bu komünitelerin bir parçası oldum. Burada aslında hem yeni şeyler öğrendim, hem birçok insanla tanışma fırsatım oldu. Bu Türk ya da yabancı fark etmez. Hem de onların tecrübelerini dinleme fırsatım oldu. Birçok şey öğrendim. Bazen bakış açımı genişlettikleri bile oldu. Ve unutmayın ki birçok iş fırsatını da bu tarz komüniteler aracılığıyla da elde edebiliyorsunuz. Ve referans edinmeniz için de etkili bir yöntem oluyor. İş aradığınızı söylerseniz aslında birçok insan da size yardımcı oluyor. Örneğin benim case'imde şöyle olmuş. Ben master'da okurken bir yandan da part-time iş arıyordum. Sonrasında yine sektörden de tanıdığım, takip ettiğim Yağmur Şimşek'le tanıştım. Eğer onu da takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Hem Instagram'dan hem de YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Sonrasında o da kendi komünitesinden bahsetti. Ben de freelance olarak onunla çalışmaya başladım. Hem benim için freelance iş tecrübesi edinmemi sağladı, hem de bir komünitenin parçası oldum. Bu da tamamen aslında dijital pazarlama üzerine oluşturulmuş bir komünite. Search and Staff adı altında. Bu komüniteyi de takip etmenizi öneririm. Dünyanın aslında neresinde olursanız olun sizinle birkaç komünite paylaşacağım. Bu komünitelere dahil olarak siz de hem network'ünüzü genişletebilirsiniz, hem buradan guest writer fırsatlarını yakalayabilirsiniz, hem de yayınlanmış iş ilanlarını görebilirsiniz. Çünkü genelde bu tarz komünitelerde çok fazla iş ilanı paylaşımı da yapılıyor ve onları takip ederek aslında siz de işlere başvurabilirsiniz. Bahsedeceğim komünitelerden ilki tabii ki de Search and Staff. Türk bir kadın girişimcinin oluşturduğu bir komünite olmasıyla da benim için aslında çok kıymetli. Ben burada zaten işlerine hayran oldum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Onu takip etmeyi unutmayın. Londra merkezli bir komünite ama aslında tüm dünyaya yayıldı diyebilirim. Bir diğeri Women in Tech SEO komünitesi. Ben de bir teknik SEO'cu değilim. Ben aslında bir PPC'ciyim. Ama bu tarz komüniteler aslında tüm dijital pazarlamacılara hitap ettiği için komünitenin de bir parçasıyım ve bu komünite sayesinde de birçok fırsata erişme şansım oldu. O yüzden bu komünitelerin WhatsApp gruplarına, Slack gruplarına girip newsletterlarına kaydolmayı unutmayın. Bahsedeceğim bir diğer komünite ise PPC Live. Bu da aslında daha çok İngiltere özelinde PPC alanında özelleşmiş bir komünite. Ama çok güzel içerikler paylaşılıyor. Ben özellikle bloglarını takip etmeyi çok seviyorum. Ona da göz atabilirsiniz diyebilirim.
Son olarak da Turks in Tech diye bir grup var. Burada aslında biraz da dijital pazarlamanın da dışında tüm teknoloji sektöründe çalışan insanları kapsayan bir komünite ve bu komünitenin birçok farklı ülkede, şehirde kendi küçük komüniteleri var. Siz de bu komünitenin bir parçası olup etkinliklere katılabilirsiniz. Siz de bu tarz etkinliklere gidip insanlarla sohbet edebilirsiniz. Onların kendi yolculuklarını dinleyebilirsiniz. Çok güzel size tavsiye veren insanlar da oluyor. Ya da iş aradığınızdan bahsedip eğer bildiği bir iş fırsatı varsa onunla iletişimde kalabilirsiniz. O yüzden bu tarz komüniteleri etkin olarak kullanmanızı öneririm. Özellikle meetup'lara katılmak benim bakış açımı da çok genişleten bir şey. Çünkü dijital pazarlama konusunda ne kadar çok şey öğrenirseniz, ne kadar çok güncel kalırsanız o kadar güzel oluyor. Ve bence yine kişisel markamı oluşturmada en önemli etkeni sağlayan bir diğer şey ise benim aslında bir dijital pazarlamacı olarak global bir konferans konuşmacısı olmam oldu. Bu gerçekten işe alınma sürecimde çok etkili oldu ve konuştuğumda bunun birçok kişiyi çok fazla etkilediğini gördüm, duydum. Gerçekten bu kendimle de gurur duyduğum bir şey. Dijital pazarlama alanında benim her zaman duyduğum Brighton SEO adı altında bir konferans vardı. Yani ben sektöre ilk girdiğimde, bu alanda çalışmaya başladığımda bu konferansı duyuyordum ve hani konuşmayı unutun, katılmak bile benim için bir hayaldi. Fakat sonrasında buraya taşındıktan sonra bunun aslında çok da ulaşılmaz bir hayal olmadığını fark ettim. Yani buraya taşınmam da gerekmiyordu bu arada. Türkiye'den de başvurabilirsiniz. İşte herhangi Almanya'dan da başvurabilirsiniz. Herhangi bir ülkeden başvurabilirsiniz. Ve ben daha o sırada master öğrencisiydim. Başvurduğumda mezun bile değildim. İşte çalışmıyordum. Ama bunlar aslında engelleyici faktörler olmuyor. Sizin illa o pazarda bir yerde çalışmanız gerekmiyor. O ülkede bir yerde çalışmanız gerekmiyor. Aslında güzel, niş ve kreatif bir konu önerdiğinizde ve yeterli bir bilgi birikiminiz olduğunda kabul almanız çok da olası. Ben de başvuru yaptım aslında ve ardından konuşmak için kabul aldım. Ben biraz da aslında burada yine bahsettiğim gibi master bilgimden yola çıkarak master'da öğrendiğim Tableau tool'unun aslında dijital pazarlamacılar tarafından da nasıl kullanabileceği, nasıl data analizleri yapabileceğimiz, nasıl doğru bir şekilde data görselleştirmeleri yapabileceğimiz hakkında bir sunum yaptım. Ve gerçekten çok keyifli bir deneyimdi. Kendi konfor alanımdan çıkmam için de benim için çok faydalı oldu. Kendimi geliştirmem için de çok faydalı oldu. Yani birçok faydası oldu. Ama tabii ki de en önemli faktörlerinden, faydalarından biri İş bulmam için çok büyük bir aslında etken oldu. Ve tabii ki globalde de sadece Londra ile bence sınırlı kalmadı. Globalde de ismimin bilinir olmasını sağladı. Ardından Search and Staff'ın konferansında konuşma yaptım. Antalya'da düzenlenen bir konferanstı geçtiğimiz sene. Ama bu sene de yine düzenlenecek. Bu videoyu izliyorsanız konuşmacı olarak başvuru yapabilirsiniz. Eğer başvurular bitmediyse, şu an tam hatırlamıyorum ama ya da o atmosferi görebilmek için siz de konferansa katılabilirsiniz. Bu tarz konferanslara katılmak bence çok kıymetli. Ben ilk Brighton SEO konferansına katılmıştım ve sonrasında aslında o sahnede olmanın ne kadar güzel olabileceğini düşünüp ben de konuşmacı olmak için başvurdum. Ve gerçekten çok güzel geçti konuşma. Aynı zamanda bu tarz konferanslar çeşitli trainingler düzenliyor. Örneğin speaker training vardı ve speakerlar olarak biz bir aslında training'e gittik. Orada da bir sürü insanla tanışma fırsatım oldu. Aslında direkt olarak sizin referans elde edebileceğiniz kişilerle tanışmış oldunuz. Hepsi aslında dijital pazarlama sektöründe çalışan Londra'daki insanlardı. Tabii ki farklı şehirlerden, ülkelerden insanlar da vardı ama çoğunluğu Londra'daki ya da İngiltere'deki insanlardı. Onlarla tanışarak aslında ben network'ümü çok fazla genişletmiş oldum. Bir sonraki etkinlikte karşılaştığımızda aslında tanıdık bir yüz oldu benim için de. Sadece network gibi düşünmeyin, çok kıymetli arkadaşlıklar da edinmiş oluyorsunuz. Ardından ben Brighton SEO'da konuştuktan sonra bana PPC Live Meetup'ında konuşmak için teklif geldi. Ve ben tabii ki seve seve kabul ettim. Çünkü zaten PPC benim kendi alanım. Ve böyle bir meetup'ta Londra'da konuşmak globaldeki kişisel markama büyük bir yatırım olacaktı. O yüzden ben de geçtiğimiz Şubat ayında Londra'daki PPC Live Meetup'ında konuşma yaptım. Yine burada da birçok insanla tanışma fırsatım oldu aslında. Yine bu yolculuğumu Instagram'ımda da paylaşıyorum. Eğer oradan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Konuşmalarımdan kesitlerde paylaşıyorum. Özellikle bu tarz konuşmalar ve düzenli olarak LinkedIn'i etkin bir şekilde kullanmam, newsletter'lar paylaşmam, postlar paylaşmam, gittiğim etkinliklerden sonra postlar paylaşmam, birçok meetup'a katılmam, ister konuşmacı olsun, ister dinleyici olsun, benim buradaki hem görünürlüğümü hem de network'ümü çok fazla arttırmış oldu. Yani aslında tüm bu adımlar iş arama sürecinde sadece bir CV göndermektense çok daha otoriter bir şekilde CV'mi sergilememe olanak sağladı. İşe alım uzmanları ya da İK'cılar ya da başvurumu görüntüleyen kişiler profilimi aradığında aslında sadece düz bir CV görmektense çok daha aktif, konuşmalar yapan, sektöre katkı vermeye çalışan bir profil gördüler. Mülakatlarda da çok fazla anlatacak şeyim oldu böylelikle. Hem projelerimden bahsettim, hem yazılarımdan bahsettim, hem konuşmalarımdan, planlanan konuşmalarımdan aslında her şeyden bahsetmiş oldum. Ve bu benim aslında hem de bu işe ne kadar tutkun olduğumu da göstermiş oldu. Diğer adaylardan da ayrışmış oldum. Özellikle global bir pazarda iş arıyorsanız Çoğu kişi lisansını bitirmiş oluyor, master'ını bitirmiş oluyor, iyi derecede İngilizcesi olmuş oluyor. Peki sizin farkınız ne oluyor? İşte bu adımlarla ben de kendi farkımı yarattım. Yani yurt dışında iş bulmak sadece iyi bir diploma ya da İngilizceyle olmuyor. O yüzden de proaktif olmanız gerekiyor. Şimdi sizin için kısaca uygulanabilir birkaç tavsiye vereceğim. İlk olarak LinkedIn işini ciddiye alın ve LinkedIn'i aktif olarak kullanmaya başlayın. Sektörünüzdeki kişilerle bağlantı kurun, düzenli ve değerli bir şekilde de içerik üretin. Tabii ki LinkedIn'de ve Instagram'da çok fazla boş içerikle de karşılaşıyoruz ve ben aslında YouTube kanalıma bu Instagram ve YouTube'daki boş içerikleri gördükten sonra başlamaya karar verdim. O yüzden boş içerikler paylaşmadan, bir şeyleri satmaya çalışmadan kıymetli şekilde bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Örneğin dijital pazarlamadaysanız güncellemelerden paylaşabilirsiniz. Kendi yaptığınız kampanyadaki deneyimlerden paylaşabilirsiniz. Ya da master'da öğrendiklerinizi yazıya dökebilirsiniz. Bunlar bilgilerinizi de pekiştirmenizi sağlar. Bir diğeri görünür olmak. Bu blog yazılarıyla da olabilir, newsletter yazarak da olabilir ya da sektörünüzdeki kişilerin postlarına yorum yaparak da olabilir. Onlarla engagement kurdukça aslında sizin isminizi görmeye başlayacaklar. Ve yine globalde bir bilinirlik elde edeceksiniz. Yani ben yine hayran oldum. Sektörden takip ettiğim insanların da postlarına düzenli olarak yorumlar yapıyorum. Onlarla etkileşimde bulunuyorum. Ve onlar da benim aslında postlarımla etkileşimde bulunuyorlar. Beni çünkü artık tanıyorlar. Ve bu da çok kıymetli. Yani sizin hayran olarak takip ettiğiniz bir insanın gelip sizin postunuzu beğenmesi, size yorum yapması çok güzel oluyor. Yani ben çok mutlu oluyorum. Aslında bu konuda otoriter olan insanlar oldukları için onların beğenmesi, tebrik etmesi çok daha kıymetli oluyor tabii ki de. Bir diğeri network yapmak. Network yapmanın hiçbir zaman yaşı yoktur. Her yaşta network yapabilirsiniz. Bu üniversitede olur, master'da olur, çalışma hayatınızda olur. Yani ben şu an bir işte çalışıyorum ama ben hala network yapmaya devam ediyorum. Çünkü bence bu çok kıymetli bir şey. İnsanlarla etkileşimde bulunarak birçok şey öğrenebiliyorsunuz, farklı bakış açıları elde edebiliyorsunuz ya da siz artık kendi tecrübelerinizi başkalarına aktarabiliyorsunuz. Bu da bence çok motive edici ve ilham verici oluyor. O yüzden de network edinmekten çekinmeyin. İnsanlarla gidin, konuşun, tanışın ya da LinkedIn'den yazın, tanışmak isteyin. Onlara sorularınız varsa yine yazın, sorun ve meetup'lara, konferanslara katılmaya özen gösterin. Bu süreçte tabii ki kendinizi geliştirmeye devam etmek de çok önemli. Yine bahsettiğim dijital pazarlama konusunda otoriter kaynaklardan, Google'ın, Meta'nın ücretsiz kaynaklarından sertifikaları alıp CV'nize eklemeyi es geçmeyin. Özellikle global pazarda bu tarz İngilizce ve otoriter Eğitimleri almanız çok daha otoriter oluyor. Gidip sizin X akademiden aldığınız dijital pazarlama eğitiminin global pazarlarda hiçbir geçerliliği olmuyor. O yüzden lütfen ve lütfen Google'ın ve Meta'nın eğitimlerini alın. Bununla ilgili kanalımda çok detaylı videolar mevcut. Onlara da dijital pazarlama playlistimden bakabilirsiniz. Ve tabii ki konfor alanınızdan çıkmak çok önemli. Hiçbir zaman ben yapamam demeyin. Kendinize, kendi bilginize güvenin ve konuşma yapmak için çeşitli meetuplar olur, konferanslar olur. Bunlara başvurular yapın. Kendi aslında görünürlüğünüzü arttırın. Ben işe girdikten sonrasında konuştuğumda benim bu kadar globalde konuşmalar yapmam, hem de bir aslında İngiliz olmadan, kendi ana dilim olmadan ikinci dilimde bunları yapmam gerçekten çok kıymetli oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Ben yaptıysam siz de yaparsınız. Niye yapamayasınız? O yüzden bunu yapabilirsiniz. Denemekten çekinmeyin. Uluslararası konferanslarda konuşmacı olmak için neler yapabilirsiniz? Ben neler yaptım? Kendime bunları nasıl hazırladım? Merak ediyorsanız yine yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bu konu üzerine de daha detaylı şekilde videolar çekebilirim. Unutmayın, global bir kariyer yapmak tamamen sizin elinizde. Bunun için aslında oturup beklemeyin. Çünkü o size gelmiyor. Proaktif olun, kendi kişisel markanızı yaratın ve aslında diğer insanlardan ayrışın. Eğer herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Eğer videomu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Yorum da yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Gerçekten bunlar beni çok motive eden şeyler ve size bir nebze olsun ilham olabiliyorsam, yardımcı olabiliyorsam bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Eğer LinkedIn profilinizi, CV'nizi nasıl optimize edebileceğinizi de merak ediyorsanız yine açıklamalara bıraktığım CV nasıl hazırlanır, aslında yurt dışı için CV'yi nasıl hazırlayabilirsiniz başlığındaki videoma göz atmayı da unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.